Evliliklerinde yarım asırı dolduran çiftler, Yaşlılar Haftası kapsamında Düzce Valisi Selçuk Aslan ve eşi Pınar Arslan tarafından iftar sofrasında ağırlandı. Mergiç Mahallesi'nde gerçekleştirilen iftar programında farklı jenerasyonlar buluştu. Keyifli anlar yaşandı. Vali Selçuk Aslan yaşlıların toplumun en değerli hazineleri olduğunu belirterek her zaman onların yanında olmaya devam edeceklerini ifade etti.
Evet.
Ay çok tatlısın maşallah.
<laughs> Anneciğim sen de iyisin inşallah. Allah güzellik versin diyelim. Çok kıymetli büyüklerimiz, abilerimiz, ablalarımız, ninelerimiz, dedelerimiz. Çünkü çok farklı kuşaklardan bugün iftar sofrasında davetimize icabet ettiniz. Soframızı şenlendirdiniz. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararnamesiyle 2025 yılını aile yılı olarak ilan edildi. Sizler de malumunuz. 2025 aile yılı olunca Düzce'mizde en kıdemli aile birliğini yürütebilmiş büyüklerimiz kimler dedik. Hemen sağımızda 70 yılı devirmiş haneleriyle amcamız ve teyzemiz bulunmakta. Hemen solumda aynı zamanda şehit anne ve babası onuruna da erişmiş abimiz ve ablamız bulunmakta. Hemen yakınlarımızda da gençlerimiz var. Böyle torunlar, yeğenler, evlatlar çok geniş. Birkaç jenerasyonun bir arada olduğu hoş bir iftar sofrası oldu. Rabbim birliğimizi, dirliğimizi bozmasın. Memleketimizin huzurunu hiçbir şekilde bozmasın. Büyüklerimizin tecrübesi ve duası bize her zaman yol gösterir. O tecrübeden faydalanmanın ne olduğunu biliriz. Hayır dualarına her zaman talibiz. Rabbim hepimize sıhhat ve huzur nasip etsin diyorum. Rabbim hepimizi bayrama kavuştursun öncelikli olarak ve devamında da nice bayramlara hep beraber kavuşmayı da nasip etsin.